Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Herkes burada mı? NisBar konuşacağız. Barış Murat Yağcı'yı konuşacağız. Değerli arkadaşlar, gelmenizi bekliyorum. Barış Murat Yağcı'nın kitabına oldukça ilgi var. Oldukça ilgi var. Sitelerde bayağı satılıyor. Burada mısınız? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Barış Murat Yağcı'nın kitabı ile ilgili YouTube izleyicisi. Tabii söyle canım. Barış Murat Yağcı'nın kitabı ile ilgili ilginç yorumlar var. Bir tanesini söyleyeyim. Kitabı baştan sona okudum diyor Missy <clears throat> Twitter'da. İlk düşüncelerim <clears throat> boşuna uğraşmayın. Bu adamı kendi seviyenize indiremezsiniz diyor. Son derece seviyeli bir kitap olduğunu söylüyor. Şeyma Kuru en güzel bildirimi aldığını söylüyor. Peki Şeyma. Aklımdaki tüm endişeler, acabalar geçti bitti diyor. Kitabı okuduktan sonra öyle olduğunu söylüyor. Missy isimli takipçi söylüyor bunu. Mutluluğun tanımını da doğru yapıyor diyor. Hayda, YouTube izleyicisine bak. Mutluluğun tanımını da doğru yapıyor. Hayalleri ve hedefleri de birbirinden çok iyi ayırt ediyor diyor. Sana çok güveniyoruz diyor. Mutluluğun tanımını da doğru yapıyor. Barış Murat Yağcı'nın kitabını okumuş. Bir hayranı. Hayalleri ve hedefleri de birbirinden çok iyi, çok iyi ayırt ediyor diyor. Bu çok önemli. Geç açtım, evet geç açtım. Bir işim çıktı. Her normal sağlıklı birey gibi sadece ve sadece en yakınlarından hayal kırıklığına uğrar diyor Barış Murat Yağcı için. Düşerse de ayağa kalkar, ders alır ve yoluna devam eder. Kitaptan çıkardığı ana fikir bu bir takipçinin. Başlık çok güzel, görür görmez geldim. Peki, <laughs> konuşacağız başlığı. Ve son olarak da kitabı okuyan bu takipçi Missy, siz kendi derdinize bakın diyor. Yani Barış işi çözmüş anlamında söylüyor bunu. Siz kendi derdinize bakın diyor ve ekliyor. Seviyorum seni güzel adam. Teşekkürler kendini bizimle paylaştığın için. Gerçekten kitap öyle parça parça Sosyal medyada gördüklerimden söylüyorum kitap hakkındaki fikrimi. Aleykümselam Feyzullah. Kitap sipariş verdim ve gelecek. Sipariş verdim ve gelecek. Herhalde çarşambaya kadar gelir Bodrum'a İstanbul'dan. Ve okuyacağım. Fakat bu arkadaşın kitapla ilgili söylediklerini çok beğendim. Benim de kitapla ilgili ilk izlenimlerim böyle okumadan. Feyza teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Melda Geyik başlık çok iyi diyor. Biraz daha başlıkla ilgili ağır yazabilirdim ama YouTube'un sansürü var. YouTube her kelimeye müsaade etmiyor. Dolayısıyla biraz üstü kapalı yazabiliyoruz YouTube'da. YouTube'u çok sık kullananlar, paylaşım yapanlar bilir. YouTube'da o anlamda bir denetim var. Abi kitabın adı ne diyor? Kitabın adı, şarkının adı Buse, şeyin kitabı, Barış'ın kitabı, Barış Murat Yağcı'nın kitabı. Şimdi bu başlıktaki konuya gelirsek arkadaşlar, tabii ki bu çekemeyenler, Barış Murat Yağcı'yı ve onun kız arkadaşını, mutluluklarını çekemeyenler, onları kıskananlar, aşırı derecede kıskananlar, özellikle Barış'ın sizlerden gördüğü büyük sevgiye, büyük ilgiye, Nisa'nın sizlerden gördüğü büyük sevgiye, büyük ilgiye gıcık kapanlar. Çünkü onların destekledikleri insanlar aynı ilgiyi, alakayı bulamadılar adadan döndükten sonra. Şampiyon bile bulamadı. Şampiyon bile bir şeyler yapıyor büyük bir destekle. Ancak hiçbir şey olmadı yani. O yaptığı şeyler hiçbir şey olmadı. Ne dizi dizi oldu, ne şarkı şarkı oldu. Barış'ın şarkısı maşallah. Maşallah. Yani Anadolu folk grupları vardı eskiden, bilir misiniz? Üç Hürel, siz yoktunuz o zaman. Portakal'da, nereden çıktı portakal? Şeyde Edip Akbayram mesela. Barış Manço Kurtalan Ekspres. Bir altyapıda biraz Anadolu folk olsa Barış'ın bu şarkısı aman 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 tadından yenmez. Öyle de olabilir mesela. Cem Karaca filan. Barış'ın şarkısı çok güzel. Vardık Bilal Bey diyor Fulya. Fulya kaç yaşındasın? 23-24 gösteriyorsun Fulya. <laughs> Fulya. Fulya kaç yaşındasın? Benim kadar var mısın?
Hadi canım sen de ya. Ben sizleri hep 23-24 ortalaması. 42 misin? Ha, güzel. 42 isen biraz bir şeyler hatırlayabilirsin Fulya. Her zaman Barış'ın arkasındayız diyor. Barış'ın arkasındadır. Tuğçe ablayı özledim diyor Buse ya. Buse hep Tuğçe ablayı özledim yazıyor. Tuğçe'yi ben de göremiyorum. Zaten o İzmir'de, ben Bodrum'da yaşıyorum da. Yani o kadar yoğun ki Tuğçe. Ben de burada yoğunum. Görüyorsunuz. Sürekli çalışıyoruz. Bayram seyran yok bizim için. Cumartesi pazar yok. Gerçek gazetecilik böyle ama. Yoksa yani market işletir gibi, büfe işletir gibi ya da ne bileyim ben mesaiye giden bir doktor gibi falan olamayız biz. Bizim gece gündüz haber peşindeyiz. Gece saat 2'de 3'te İsrail saldırıyor, bombalıyor. Biz uyanıp hemen giriyoruz haberi. Bomba sensörlü alarm kuruyoruz. Bombalar patlayınca alarmımız çalıyor. Pardon, son soruyu anlayamadım, göremedim. Bu Hanker'in, pardon ya ne Hanker? Hanker biraz sonra çekeceğiz Hanker'i. Karıştı. Ha, öyle mi? Barış'ın sevenlerin çoğunun yaşı büyük. Fulya çok güzel söylüyorsun. Evet. Hatırladım şimdi. Doğru söylüyorsun. Bu kütüphaneyle ilgili, doğudaki kütüphaneyle ilgili paylaşımlarınızdan hatırladım. Evet, hep olgun insanlardınız. Doğru söylüyorsun ve hep mantıklı, hep iyi düşünen, olumlu düşünen, birbirinizi çok iyi tamamlayan bir fan grubusunuz ama maalesef araya sızanlar da oluyor ve onlar da kendilerini kısa sürede belli edip gidiyorlar. Allah'tan belli ediyorlar. Belli etmemeleri zaten mümkün değil. Ne konuşuyorduk? Ben de 40 diyor Öznur. Harika yaşlar bu yaşlar. İşte benim gençlere hep söylediğim güzel yaşlar. Hayatı tanıdığımız yaşlar değil mi? Ben de 33-34'ten sonra tanıdım hayatı. Tanıdığımı anladım. 34, 35 hatta. En güzel yaşlarım da benim arkadaşlar 30'da 44-45 arasındaydı. Hayattan en çok keyif aldığım, mesleğimi en zirvede yaptığım, en çok keyif alarak yaptığım, Türkiye'de gazeteciliğin her anlamda mükemmel yapıldığı yıllardı o yıllar. Bütün haber merkezleri bir yangın olurdu mesela, helikopter kaldırırlardı. Ne bileyim ben, bir yerde bir trafik kazası olurdu, yollar tıkanırdı, önemli bir trafik kazası. Allah içinde öyleleri olmuyor, çok şükür olmuyor. Eskiden çok olurdu. Bir trafik kazası olurdu, olay yerinde 15 tane vefat olurdu mesela. Otobüs otobüs çarpışırdı filan. Çok kötü günler geçirdik. O zamanlar yollar filan çok kötüydü.
Trafik tıkanırdı, helikopter kaldırırdı gazeteler, televizyonlar yetişmek için filan. Şimdi nerede helikopter? Şimdi muhabir çalıştıramıyorlar. Hepsi ajanslara bağlılar. Haber merkezleri lağvedildi. Hep ajanslar, ortak havuzlar. Ben de dünyanın her tarafını dolaştığım, her tarafa haber için rahatlıkla gidebildiğim programımın gücüyle, bütçesiyle dünyanın her istediğim yerine uçabildiğim, gidebildiğim, orada haber yapabildiğim yıllardı o yıllar. Star Televizyonu'nda paparazzi programını yaptığım yıllar. Çok büyük bir zevkle ve çok büyük bir istekle çalıştığım yıllardı. Güzel yıllardı. Zeki Müren vefat ederdi. Bir saat sonra ben rahmetlinin Bodrum'daki evine giderdim. İstanbul'dan 1,5 saat sonra ulaşırdım Bodrum'daki evine. Akşam vakti. Herkes İzmir'de, ben evinde rahmetlinin yaşadığı yerleri, yatağını, şurasını, burasını, her tarafta kendi hatıralarım vardı. Benim dostumdu ve dünyanın her tarafına ona hediyeler yollardım. Bir bakardım yatağının başucunda kimonosu Tokyo'dan yolladığım. Bir bakardım buzdolabının buzluğunda Moskova'dan yolladığım havyar Zeki Müren'e. Bilal'cim çok kiloluyum. Doktorlar bunu yememi de yasakladı. Çok seviyorum havyarı biliyorsun. İnşallah iyileşeyim, zayıflayayım. Gel Bodrum'a beraber yiyeceğiz havyarı diye bana telefon açmıştı. Vefat ettiği günün akşamı buzlukta gördüm onu. Neyse, şimdi ne anlatıyordum ben size? Evet, helvasını kavurduk Nisbar'ın anlamında paylaşımlar. Çok çirkin, çok yani paylaşanın seviyesini belli eden, insanların ne kadar kötü ve art niyetli olabileceğini belli eden çok basit paylaşımlar. İnsan düşmanının bile akıllı olmasını, düşmanının bile seviyeli olmasını arzu ediyor, istiyor. Yani bu arkadaşlar zannediyorlar ki böyle saçma sapan paylaşımlarla Barış Murat Yağcı ve Nisa'yı küçümseyecekler. Onları sevenleri üzecekler, yaralayacaklar. Helva, irmik helvası resmi paylaşıyorlar. Altına da işte Nisbar filan diye yazıyorlar. Böyle saçma sapan fikirler. Peki Nisbar barıştığı zaman ne yapacaklar? Şerbet mi dağıtacaklar? Nisbar barıştığı zaman ne yapacaklar?
Dün Nisa Bölükbaşı'yla görüştüm. DM'den yazıştık kendisiyle. Sadece şurasını söyleyeceğim görüşmemizin. Özel bir görüşme olduğu için söylemeyeceğim. Sadece şurasını söyleyeceğim. Barış'a da söylediğim lafı söyledim Nisa'ya. Siz dedim barışacaksınız. Siz barışacaksınız. Ben bu kadar inanıyorum arkadaşlar onların barışacaklarına. Barış Murat Yağcı'nın ve Nisa'nın barışacağına bu kadar inanıyorum. Bunun belirtisi var mı? Belirtisi somut bir delil istiyorsanız aslında var ama görmek isteyene var. Görmek isteyene var. Ne olduğunu da burada anlatmayacağım uzun uzun. Görmek isteyene var, görebilene var belirtisi. Barışacaklar ama kısa sürede beklemeyin. Bunu dün de söyledim sorduğunuzda. Kısa sürede beklemeyin. Barışacaklar. O helva yiyenler de, helva kavuranlar da avuçlarını yalarlar. Avuçlarını yalarlar. Şimdi ben istiyorum görmek diyor Muhammed Yıldırım. Muhammed, görürsün o zaman. Görürsün. Yo yo, özel bir görüşmeydi. Hiçbir şey bahsedemem. Sadece bunu söyleyebilirim. Çünkü çok soruyorsunuz. Fikrimi çok soruyorsunuz. Fikrimi söylüyorum işte ve Nisa'ya da bunu söylediğimi söylüyorum. Siz barışacaksınız dedim. Siz barışacaksınız dedim. Bunu Barış'a da söylemiştim arkadaşlar. Barış'a söylediğimi dün söyledim galiba size. Ben böyle düşünüyorum. Gazel Muhabi. Gazel nereliydin sen? İranlı mıydın? Muhammed Yıldırım. Allah razı olsun. Çok sağ ol abi. İyi ki dedin. İyi ki dedin. Sizden Allah razı olsun. Hanker ne zaman? Hanker'i biraz sonra çekeceğim. Nisa cevap olarak ne dedi? Nisa cevap olarak buna özel bir cevap vermedi. Görüşmenin sonunda teşekkür etti. İşte sevgilerini söyledi, saygılarını söyledi. Ben de ona sevgilerimi sundum. Öyle kapattık. Yani özel bir cevap vermedi. O benim söylediğime özel bir cevap vermedi Nisa. O Prag'da şimdi çok mutlu. Ailesiyle birlikte tabii elbette çok mutlu. Orada canlarının yanında. Allah hep mutlu etsin onu. Hep başarıyla dolsun hayatı. Her şey onlar için güzel olsun. Barış harika bir şekilde şampiyonluğu yakaladı. Ben Galatasaraylıyım ama tebrik ediyorum Beşiktaş'ı. Çok hak ettiler bu sene. Evet, gerçekten çok hak ettiler. Barış da çok mutlu oldu tabii. Barış'ın mutlu olması da hepinizi çok sevindirdi. Mutlaka aranızda Fenerlisi, Galatasaraylısı da vardır, Beşiktaşlısı olduğu kadar. Sevdiğiniz, desteklediğiniz insanın mutlu olması tabii ki beni de sevindirdi. Barış'ın hayatında Bir mutluluk olsun. Yani son günlerde bayağı bir sıkıntı çekti, öyle değil mi Barış? Böyle bir büyük bir mutluluk olsun tabii. Onun için bu önemliydi. Peki arkadaşlar, bu videoyu da bitirelim. Sonra uzunca yüklemesi zor oluyor. Herkes Bodrum'a geldiği için burada internet herkesin açık ve yüklemekte zorluk çekiyorum uzun olunca. Bir de arkadaşlarla Hanker konuşacağız değil mi? Hepinizi bekliyorum ama. Peki, çok teşekkür ediyorum sevgiyle.